Turizm cenneti koylar tek tek dolaşılıyor, marinalar yakından izleniyor. Muğla'nın dünyaca ünlü turistik bölgesi Bodrum'da bulunan yüzlerce yat ve marina sıkı denetimden geçiriliyor. Denetimler Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ile sahil güvenlik ekipleri tarafından yapılıyor. Kurallara uymayanlara idari para cezası veriliyor. Kirliliği önlemek için marinalarda sabit atık toplama üniteleri ile hareketli atık alım tekneleri bulunuyor.
Amaç denizleri temiz tutmak. Bu nedenle Ege Denizi'nin dünyaca ünlü koylarına demirli teknelerin atıkları ya böyle gezici teknelerle ya da sabit noktalarda toplanıp uygun şekilde bertaraf ediliyor.
Gelmeden önce iletişime geçiyoruz telsizle. Atık vereceğimizi bildiriyoruz. Zaten marinanın sistemi hazır. Bizim sistemimiz hazır. Atık botu yanaşıyor. Borusunu bizim sisteme takıyor. Kolayca boşaltıyorsunuz.
Arıtma tesisindeki atık sularsa açık denizdeki derin deşarj noktalarından tahliye ediliyor. Bölgede kirlilik yaratmaması için sık sık ölçüm yapılıyor.
İstatistikler deniz suyu kirliliğinin %98'inin karasal atıklardan kaynaklandığını gösteriyor. İşte bu sebeple Ege Denizi'nde dalgıçların açık denizden aldığı numunelerle deniz kirliliği aralıksız kontrol ediliyor.
Turistik bölgelerdeki kirlilik denetimleri sezon boyunca sürdürülecek.